Hello, biraz hastayım. Sesimden de anlaşılacağı üzere. Yatağım da biraz dağınık çünkü bir şeyler falan izliyordum. Biraz ölü gibiyim. Gözlerim falan kıpkırmızı. Bayağı sweatshirt, böyle eşofman falan giyindim artık. Çünkü dayanamıyorum üşümeye. Galiba okulumdaki 5 hoca Covid'miş. Bu Covid'in farklı bir varyantı var şu an İngiltere'de. Ona mı yakalandım yoksa zaten Türkiye'den buraya gelirken biraz hastaydım. Boğazım biraz kötüydü. Çok fazla klimaya maruz kaldığım için falan. O yüzden onun mu devamı bir de hava değişikliği etkiledi. Yoksa gerçekten Covid mi oldum bilmiyorum. Şimdi karşımda çok güzel bir manzara var. Bulunduğum konum çok güzel bir konum ama ben şu an hasta olduğum için bunu değerlendiremiyorum. Esprilerim de kötüleşti hasta olunca gerçekten. İnşallah her yere batırmam. İnşallah her yere batırmam. Çişi olanlar buraya geçebilir hızlıca. Şimdi devam edebiliriz. Etlerim falan o kadar çok acıyor ki kendime dokunamıyorum bile. Bunların hepsi toplam 11.70 mi 11.90 pound mı ne tuttu. Öyle düşünebilirsiniz. Yani 11 birim para tuttu hepsi. Şöyle küçük bir süt aldım. Süt almaya gidip eve dönen ilk insanım. Ne kadar hatırlamıyorum. Büyük ihtimal 2 küsür bir şeydir. Dolabım olmadığı için. Normalde dolap var tamam burada. Giriyorum mutfaklara ve <laughs> ne buzdolabı görebildim bir mutfakta, ne mikrodalga görebildim, ne ocak görebildim. O yüzden hatta şunlar falan var. Şöyle mesela çorba aldım kendime, anladınız mı? Ama yapamıyorum. Neden? Çünkü mutfağı bulamadım. Beni buradan yazarım buraya, tamam mı? <laughs> Ben oradan bir dinliyorsa lütfen gelin ve bana mikrodalganın yerini gösterin ve ocağın ve buzdolabının. Yoksa ben burada gerçekten açlıktan ölmek üzereyim. O yüzden küçük boy aldım bilerek. Bunu buraya koyalım. Buraya tam yiyeceklerimi koyuyorum. Şöyle hastayım diye sadece peynirli bir şey aldım. Bir tane. Onun fiyatını pek hatırlamıyorum. Şöyle bir tane böyle bir şey aldım. Zaten tad almıyorum, tuz almıyorum. Bari gerçekten tadı tuzu olmayan bir şey yiyeyim ki kötü hissetmeyeyim diye düşündüm. En azından boşuna para değil. En azından gerçekten tadı yok ve ben tadını gerçekten alamayacağım. Bunu da buraya koyduk. Tamam. Sonra en sevdiğim. Bunları küçüklerinden almıştım bir önceki alışverişimde. Şimdi büyüklerinden aldım. M&M'leri zaten bayılıyorum. Böyle çikolata ihtiyacımı buna karşılayacağım. Tamam. Çok ateşim var yine. Benim ateşimi ölçme zamanım gelmiş. Çünkü büyük ihtimal yükseliyor ateşim şu an. 36.9'da az önce. Tekrar ölçeceğiz bakalım ne kadar olacak. Ben devam edelim. Zaten son bir şeyim kalmış. O da bu. Son bir blueberry'm kaldı. Bu da meyve olsun diye. Evet. Duyduk zilin sesini. Bakalım kaça yükselmiş. 36.5'e düşmüş ama ben biraz kötüyüm hala. Şu gözüm düzelmedi ya, ona çok üzülüyorum.
Umarım ömür boyu böyle kalmam. Eğer ömür boyu böyle kalırsam biraz sıkıntı. Direkt bu videoyu yüklesem mi acaba? Ve çok az edit yapıp falan. Bunu yerken sizinle sohbet edelim. Arkası çok dağınık mı? Biraz düzelteyim mi arkayı? Tamam. Şu an daha toplu değil mi arkası? Daha düzenleyeceğim buraları falan. Daha böyle 10-12 günüm falan var herhalde. Daha tam olarak yerleşmedim ve hasta olduğum için zaten tam olarak yerleşemiyorum hiçbir zaman. Ben sanırım geleli tam bir hafta olacak yarın. Ben sadece bunun 3 gününde falan dolu dolu gezdim. Onun dışında full şu arkamda görmüş olduğunuz yatakta yatıyordum. Çünkü hastalıktan geberiyorum geldiğimden beri. Saatimiz 22.12 ve 22 Ağustos Salı tarihimizde. Acaba 222 ne demek? Hemen bakalım. En son ne izliyormuşum? Görüyor musunuz biraz? <laughs> En son çok güzel hareketler bunları izliyormuşum. Şimdi bayılıyorum çok güzel hareketler bunları izlemeye. İngiltere'de böyle çok güzel hareketler bunları izleyen tek insan falanımdır herhalde. 222 anlamı. Çok konuşuyorum. Ben hastayken çok konuşuyorum. Beni asla susturamazsınız. Olumlu düşünceye odaklanmanın önemli vurgular. Birçok kültüre farklı anlamına sahip olsa da genel olarak dengenin, uyumun ve sevginin sembolü olarak kullanılır. Şu sıralar çok fazla böyle denge, uyum, her şey yolunda yaşasın. Benim sinirimi bozacak hiçbir şey olmasın tarzındayım artık. Ne konuşabiliriz? Tercihler açıklandı. Umarım gönlünüzce olmuştur tercih sonuçları. Yani inşallah istediğiniz yere gidebilmişsinizdir. Mezuna kaldıysanız da asla üzülmeyin. Yani şu an hayatın size ne getireceğini asla bilemiyorsunuz. 5. senemde geldim diş hekimliğine. Ondan önce veteriner okuyordum. Ama hani gördüğünüz gibi şu an İngiltere'deyim. Dil eğitimi alıyorum. Hayatım çok rayında ilerliyor. Çok sağlıklı arkadaşlıklarım var. Asla geç kalmış hissetmiyorum kendimi. Bir yandan suyumu içip bir yandan şunu yemeye başlayacağım ki ilacımı içebileyim. Buradan beni kes diyor. Açtım. Size İngiltere'de yaşadıklarımdan ne bahsedebilirim mesela? AirPods'um çalındı. Yani İngiltere'ye geliyorsanız bu hırsızlık olaylarına dikkat edin. Hem de sokakta değil. Ben şu an İngilizce dil eğitim programındayım. Bir aylık bir program satın aldım. Anlatayım. Şimdi biz dersten çıktık. Mehmet abi var bir tane. Mehmet abi bana biraz etrafı gezdirmek istedi. Ben dedim ki tamam, hani hiç gezmemiştim benim okulun olduğu tarafı. Burada şey böyle hani bir Türk gördüğünüz zaman çok seviniyorsunuz. Ya da sadece ben seviniyorumdur. Bilmiyorum. <laughs> Belki sadece ben seviniyorumdur. Ama ben çok seviniyorum burada bir Türk gördüğüm zaman. Biraz yemek zamanı. Neyse işte.
Biz gezmeye çıktık. Çantanın içinde şey arıyorum. AirPods'umu arıyorum. Çünkü bir teki kulağımda, sol teki kulağımdaydı. Diğer tekini ve kutuyu bulamıyorum. Ve kutunun içinde de Türk hattım vardı. Bu da onun içindeydi. Silikon bir tane kutusu vardı. Silikon kutuyla AirPods'un normal kendisinin arasında duruyordu. O da çaldı onunla birlikte. Neyse. Yürüdük falan, Mehmet abi şey dedi. İstersen oturunca bak. O zaman bulabilirsin belki falan. Oturduğumda bulamadım. Daha sonra telefondan baktım. Okulda gözüküyor. Sağ teki ve kutusu. Ben de dersten çıktıktan sonra tuvalete gitmiştim. Tuvalette düşürme ihtimalim biraz düşük gibi geldi. Neyse sonra dedim ki tamam, seninle tekrar geri gelirim Mehmet abi ben. Bakarım, bulurum, alırım ve evime giderim. Hani sinyal veriliyor. Bir yere yaklaşıyorum. Tuvalete yaklaştığımda çok yakın gösteriyor ama sonra yok. Çünkü daha sonra hareket etmiş kulaklığım. Bir sonraki gün baktım okulda değildi. Şarjı da bitmişti en son. Öyle ben sadece kayıp olarak işaretledim. Başka da bir şey yapmadım. Yani bir AirPods'tan oldum. Bir de dolandırıldım. Bir hediyelikçiden eşya almıştım. Birkaç tane böyle yiyecek içecek vesaire. Normalde 35 ya da 40 pound falan tutması gerekiyormuş. Benim İngilizcemin native speaker gibi olmadığını fark ettikleri için bana fiyat yükseltmişler. 35 ya da 40 pound tutacak bir şey bana 120 pound sattılar. Piccadilly Circus'ta bu arada eğer gidecekseniz. Şey yazıyor. Hediyelikçinin üstünde de öğrenciler için. Asla inanmayın, öyle bir şey yok. Portakal suyu içebilirim aslında bunun yanında. Bunu ağzıma içsem ayıp olur mu? Onun dışında bugün ne oldu? Oturuyorum yine burada. Şu alarm çalmaya başladı. Bir tane alarm var. Bildiğiniz yangın alarmı. Bana ilk geldiğim gün şey dediler. Her salı alarm çalıyoruz. Ama salı dediklerini unutmuşum ve bugün salı. Neyse alarm çaldı. Ben çok panik oldum. Dedim acaba yangın mı var? Kalktım. Bu alarmı yerinden söktüm. Tamam, yani tamamen değil. Direkt zaten sökünce aktivesini bozdum yani. Aktifliğini bozdum. Sonra biraz daha öttü. Sonra sustu. Evet, hastayım, uykum geliyor. Daha sonra ben tekrar geri taktım onu. Tekrar ötmeye başladı aynı şekilde. Korktum falan, direkt işte giyindim üstümü. Direkt resepsiyona indim. Dedim ki benim alarmım ötüyor. Dedim bir sıkıntı yok değil mi falan. Yok dediler. Sonra geri geldim odama. Resepsiyondan bir adam geldi peşime. Birkaç dakika sonra direkt böyle numaramı yazılmış bir kağıtla geldi. Dedi ki hani çıkarttığını gördüm. Yani sistemden gözüküyormuş. Takmam gerekiyormuş onu geri. Tamam takacağım diyorum. Adam gitmiyor. Yani o kadar şeyler ki hani bir şeyin olmasına o kadar odaklılar ki. Dedim ki adama şu kapının orada duruyordu, tamam mı? Ki kapıdan buraya kadar da bir tuvalet falan var. Hol var yani oradan küçük bir. Tamam takacağım falan diyorum.
Bekliyor. Ben dedim ki hani bekliyor musunuz, takmamı mı bekliyorsunuz dedim. Evet lütfen dedi. Ben anlamıyorum çok fazla hani ne demeye çalıştım. Çünkü biraz aksanı normal İngilizler gibi değildi. O yüzden tam olarak da anlayamadım. Neyse en sonunda anlaştık bir şekilde. Dedim ki tamam takıyorum. Kapının orada durdu. Benim takmamı bekledi. Daha sonra ben taktım. Dedim ki tamam yaptım. Kafasını uzattı, baktı yapmış mıyım yapmamış mıyım. Sonra geri gitti. Öyle. Yani her salı yangın alarm çalacakmış. Bu da böyle bir anımdı. <laughs> Normalde bunu böyle daha da kısıyorum, öyle oturuyorum. Işık bayağı gözümü alıyor. İngiltere'ye alışmaya çalışıyorum. Böyle bir ses var. Sürekli çalıyor. Bu ses ambulans sesi. Bir kez görüntülü arkadaşımla konuşuyordum. Bana şey dedi. Arınma gecesi gibi. Hani arınma gecesinde böyle alarmlar çalıyor. Ondan sonra yapıyor ya herkes yapacağı şey. Dedi ki onun gibi. Ben bayağı korktum mesela o an ama cidden onun gibi. İnsan bu arada korkuyor gece çaldığında falan. Biraz şimdi etrafı göstereyim size. Belki daha iyi gözüktüğü bir zamanda gösteririm. Bu kadar konuşmak istediklerim. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Hasta olmayın. Annenizi üzmeyin. Biraz annemi de özledim. Kendinize cici bakın. Öpüyorum size. Görüşürüz. Bye.